Musa Aleyhisselam bir gün tıpkı bizim gibi, tıpkı bizim gibi derken edepsizlik olmasın haşa. Bazen bizim de böyle aklımıza düşer ya hani, şu insan hak etmediği halde niye buna sahip? Filanca niye bu zulme böyle maruz kaldı da halbuki olmaması gerekiyordu filan. Tereddüt ettiğimiz, sorguladığımız şeyler. Hazreti Musa Cenab-ı Hakk'a bir gün diyor ki, Ya Rabbi senin adaletini merak ediyorum diyor. Bu adalet nasıl tecelli ediyor, nasıl oluyor dünyada onu merak ediyorum. Allah-u Teala demiş ki, ey kelimim, filan yerde bir çeşme var. O çeşmenin oraya git. Uzakça bir yerde saklan, kimsenin seni görmeyeceği bir yerde. Ses çıkarmadan olan biteni izle. Benim adaletimi göreceksin. Peki ya Rabbi. Musa Aleyhisselam geliyor. Böyle bir yere, korunaklı bir yere saklanmış. Bir ağaç arkası mı ne artık durmuş. Çeşmeye doğru olanları seyrediyor. Bir müddet sonra oraya bir atlı gelmiş. Yiğit, baba yiğit bir adam, yalın kılıç atıyla. Atını bağlamış oraya. Atına bir su içirmiş. Dönmüş. Kendisi pınardan bir su içmiş. Yüzünü yıkamış. İzlemiş. Tabii o el yüz yıkama, atla ilgilenme filan işlerini yapmak için adam belindeki kuşağı çıkartmış ve o pınarın kenarında bir yere bırakmış. Kuşakta da bir kese altın sarılı. Adamcağız o teşkalede nasıl ettiyse kuşağı almadan altını da bırakarak binmiş atına ve gitmiş. Hazreti Musa uzaktan mevzuyu seyrediyor. Az sonra bir çocuk gelmiş. Hoplaya zıplaya küçük bir çocuk eğlenerek pınarın başında. Yüzünü yıkamış, suya girmiş, bir şeyler yapmış falan filan. Bir bakmış, aa orada bir kuşak. Yaklaşmış bir altın. Çocuk belki altının ne olduğunu bile bilmiyor ama görmüş güzel bir şey. Başka kimse de yok. Almış. Oyuncak zannetti belki, bilinme. Almış ve gitmiş. Hazreti Musa seyrediyor hadiseyi. Süvari geldi, altını bıraktı. Çocuk geldi, aldı, götürdü. Derken ama bir ihtiyar çıkmış gelmiş oracıkta. Böyle gözlerde şey, bir abdest almış filan. Seccadesini sermiş, namazını kılmış. O sıra bakıyor ki Hazreti Musa atlı adam atıyla mahmuzlamış geliyor pınarın başına. Amaya yaklaşmış. Selam vermiş. Aleyküm selam filan. Hazreti Musa seyrediyor. Burada diyor benim bir kemerim vardı, altınım vardı. O ne oldu? Ben burada bırakmıştım. Ben bilmem diyor evlat, ben zaten amayım. Bırak ama falan. Amayım oğlum, ben görmüyorum diyor. Ben ne öyle bir şey gördüm ne bir şey. Sen aldın, almadım, aldın, almadım. Adam diyor ya alsaydım yanımda olurdu. Ben buradayım bak. Bak gördüğün gibi bende böyle bir şey yok. Adam inanmamış. Süvari kılıcı çektiği gibi ama adamın kellesini almış. Atını mahmuzlayıp gitmiş.
Hazreti Musa seyrediyor hadise. Akşam olmuş. Perde kapanmış. Diyor ki ya Rabbi, işte ben senin adaletini merak ettim. Sen de dedin ki git oraya ve olanları seyret. Gittim ve seyrettim. Ama şimdi altını çocuk aldı götürdü. Can veren ama kişi. Bu adalet, ben bunu bilemedim, anlayamadım deyince Cenab-ı Hak diyor ki dur ey kelimim. O diyor küçük çocuk var ya, o küçük çocuğun babası vaktiyle o süvarinin, atlının yanında çalışırdı. O adam o çocuğun babasının hakkını vermedi. Unutuldu gitti. O çocuk gelip onu aldığında aslında babasının o adamdan alacağı olan parayı alıp gitti. Böylece bir hak yerini bulmuş oldu, bir adalet tecelli etti. Çocuk babasının alacağını aldı. E peki ya Rabbi şey, ama amanın kellesi gitti. Ama ise diyor Cenab-ı Hak, o atlı süvarinin daha evvel babasını öldürmüştü. Adamcağızın babasını öldürdü. Fakat sonradan gözleri ama oldu falan diye onu da tanıyan çıkmadı. İstedim ki bu da ahirete kalmasın. Burada mevzu hallolsun. O da kısasa kısas bilmeden babasının intikamını almış oldu. Hazreti Musa demiş ki aman ya Rabbi. Şimdi cancağızım, aziz dostlar, dönüp yaşadığımız hayat içerisinde bazen niyesini bilemediğimiz, niçinini merak ettiğimiz, acaba dediğimiz, tereddüte düştüğümüz, ulan bu da oldu mu falan dediğimiz bir takım şeyler vardır. Biz bu şeyleri durduğumuz yerden ve o ana bakarak seyrederiz. Ve buradan bir yorum çıkartırız. Halbuki onun beş sene evvelini bilmeyiz. elli sene evvelini hiç bilmeyiz. beş sene sonrasını bilmeyiz. elli sene sonrasını hiç bilmeyiz. Baktığımız yerden dümdüz bakınca bir şeyler aklımıza, mantığımıza, matematiğe ters geliyor olabilir. Fakat at gözlüğü gibi değil. Birazcık perspektifi genişletip şöyle bir sağa, bir de sola bakabilecek bir nazarımız olsa ya da mevzuyu şöyle yukarıdan seyredecek bir perspektifimiz olsa anlayacağız ki her şey yerli yerince güzeldir. Merkez Efendi'nin dediği gibi selam olsun, rahmet olsun Merkez Efendi'ye. Mürşidi halifelerini toplayıp sormuş ya, olmaz ama hadi oldu, Allah size Allah'lık kudretini lütfetti. Şu yaşadığımız kainattan neyi nasıl değiştirirdiniz? Birisi demiş ki efendim ben insanların ölmediği bir dünya, öyle bir dünya yapardım. Öbürü zulmün olmadığı bir dünya, öbürü hırsızlığın olmadığı bir dünya, öbürü bir bir şey. Herkes aklınca bir bir şeyi düzeltmiş. Merkez Efendi ki o zamana kadar Merkez Efendi değil adı, bu ifadeden sonra Merkez lakabı oluyor.
Efendicim demiş, ben her şeyi merkezinde bırakırdım. Niye merkezinde bırakır merkez efendi? Deme niçin o öyledir, çün ol yerince öyledir. Bilenlere, bilenlere hürmeti olanlara selam olsun. Eyvallah. Eyvallah.